Acıyla geçtiğim yoldan geçiyorsun. İzlerime rastlıyorsun. Bıraktıklarıma. Orada, o yolda çekmiştim ruhumu patlatan fitili. Benden savrulan parçalar kurusa da izleri var hala o yolun kenarında. İzini sür yolun. Acının ormanı büyütür insanı. Vakit geniştir. Ufuk sandığından da daha yakın. Acıyla geçtiğim yoldan geçiyorsun. Ustası olacaksın içine gerdiğin tellerin. Hangi sızıyla titrer içinde, hangi sesle? Büyük bir aşk hangi sesle ölür? Onu bileceksin. Ne zamandı bilmiyorum. Yaşadıklarından sana kalan tortu, senin olduğun yere çakan, olduğun yerde fırtına koparan korku. Kendi sarmalında döndün, döndün, sanma ki daha dönmeyeceksin. Kalsan da bir yer için aslında hep gidiyorsun. Şimdi acının ormanından geçiyorsun. Her şey bir daha kanasa da ne geçtiğin yolda ne de sana asla dokunabilirim. Geçmeliyim. Senin de şarkıların olsun içindeki telleri titreten. Senin de şarkıların olsun içindeki telleri titreten.